Yeah, we make them dance. And we make them lose their mind. Everything will be just fine.
Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoda daha birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoda Antoine Griezmann ve Pogba ile bir gün geçirmek adlı değişik bir içerik yaptım arkadaşlar. Bunu neden yaptım onu söyleyeyim. Çok merak ediyoruz arkadaşlar. Ben de merak ediyorum ama ben bu merakımı giderdim. Hani futbolcular normalde ne yapar? Maça nasıl hazırlanır? İşte o maç koridorları nasıldır? Ne yer, ne içer, antrenman saati nasıldır falan filan gibi şeyleri ben çok merak ediyordum. Hani birkaç kez Fenerbahçe'nin tesislerine gittim, Beşiktaş'ınkine gittim falan. Hani öyle futbolcuları yan yana falan görünce arkadaşlar insan birazcık tatmin oluyor. Yani çünkü çok farklı bir şey. Sonuçta sen onu orada görüyorsun. Adam hafta sonu maça çıkıyor. Çok değişik bir duygu gerçekten arkadaşlar. Yani bir ünlü birini görünce de bunu yaşıyorsunuz. Sonuçta o adam ünlü. Sen normal birisi. Tabii ki hepimiz insanız ama yine de duygu farklı oluyor yani arkadaşlar. Sonuçta size ben diyelim Fenerbahçe'nin tesislerine gittim arkadaşlar. Sow'u gördüm, Mehmet Topal'ı gördüm, Kayır'ı gördüm. Hepsi fotoğraf falan çekiliyorsun. O adamlar gidiyor cumartesi günü veya işte pazar günü gidiyor maça çıkıyor. Güzel bir duygu arkadaşlar. Ben de bugün sizlerle birlikte dedim böyle güzel bir içerik yapalım, izleyelim arkadaşlar. FIFA paket açılımı, SBC'li falan artık sıktı gerçekten FIFA birazcık arkadaşlar. Ama merak etmeyin tabii FIFA videoları devam edecek. Kanalımız zaten FIFA üzerine. Yarın veya evvelsi güne bu yeni çıkan SBC'lerin ucuz ve loyalty hallerini sizlerle birlikte buluşturacağım arkadaşlar. Videonun sonuna kadar izleyin. Videonun sonunda arkadaşlar sizlerden bir yardım isteyeceğim. Videonun sonunu lütfen ama lütfen izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum ve şimdi derseniz videomuza geç. Evet arkadaşlar videomuza başladık. Şimdi Griezmann konuşuyor. Öncelikle arkadaşlar bu video böyle Fransa'nın yani kendi bu Dünya Kupası bu yazın arkadaşlar hazırladığı özel bir video. Burada arkadaşlar Griezmann'ı seçmişler veya halk mı oylamış tam orasını bilmiyorum ama Griezmann arkadaşlar bir gün ne yapacak hepsini gösteriyor.
Après un petit montée, c'est bon.
Burada arkadaşlar tabi sabah olarak doğal olarak kahvaltı yapıyor. Yani o kadar da <laughs> ekstrem şeyler beklemeye gerek yok arkadaşlar. Görüyorsunuz topçular falan filan geliyor, basıyor olayı.
Regarde, à cause des masses là, à Marseille, chaleur.
Burada arkadaşlar işte zaten ayaklarındaki arkadaşlar baş parmaklarında olan ne derler ona işte o yara tarzı şeyi arkadaşlar gidermeye çalışmak için bir yere geliyor.
2 ans.
Burada arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeyim ben. Benim de futbolcu arkadaşlarım var. Fenerbahçe'de A2 takımında falan oynuyorlar. Yani onun dışında birkaç tane Galatasaray'da oynayan arkadaşlarım var. Hani gerçekten şey diyorlar. Masaj, hani bu yapmış oldukları bakım, daha doğrusu vücutlarına hani futbol dışındaki bakım oynayışlarını çok etkiliyormuş.
Morgane, Momo, il y a Mipette qui est mis.
Yani inanılmaz şekilde. Her maçtan sonra kesinlikle mesela buzlu suya giriyoruz diyor.
Bah, souvent avant l'entraînement pour chauffer, ensuite après l'entraînement.
Bacaklarımızdaki kas sıkılaşmasını, kas ağrılarını veya işte yorgunluğu gidermek için. Sizler de halı sahadan sonra deneyebilirsiniz arkadaşlar.
Comme on est kiné, on en profite. Hein. Et ensuite, Bain froid, c'est important, bain froid. Bah, des fois, ils appuient un peu plus et moi, j'aime pas, c'est là où je souffre beaucoup.
Griezmann'ın arkadaşlar en çok sevilmesinin bir şeyi de çok sakin ve böyle çok egosuz olması.
Mais bon, faut le faire. Et des fois, ouais, ça
Videolarını falan izleyebilirsiniz yani.
fait du bien.
Hatta tüm diğer şey diyor işte bir tane kız Griezmann'la fotoğraf çekmek istemiş, çekmemiş falan da. Orada Griezmann geçiyor, kız hiçbir şey söylemiyor yani.
Bah, souvent, bah, avant l'entraînement, c'est pour
İnsan Griezmann görünce bir dur falan der. O yüzden Griezmann gerçekten ego sıfır yani bence arkadaşlar.
des petits exercices avec eux.
Videolarını izleyebilirsiniz.
Mais ensuite, après l'entraînement, des fois, tu as des douleurs et ils te massent sur les muscles pour enlever la douleur.
Şey diyor yani burada Fransızcasının çevirişini söyleyeyim size. Bakım yapmazsak ya kendimize iyi bakmazsak zaten iyi top oynayamayız falan diyor yani o tarz şeyler söylüyor burada.
C'est important, ça fait du bien. Vous n'avez pas un crochet là? Un crochet. Pour montrer ce que je déteste.
Size kesinlikle değinin arkadaşlar, o buzlu su olayı gerçekten çok işe yarıyor.
Comme ça, c'est horrible.
Ya buzlu olmasa da en azından soğuk suyla mesela bacaklarınız çok yorulduktan sonra veya çok yürüdükten sonra eve gelin abi.
Regarde, ils prennent le muscle, comme ça, et tu tires.
Fıskiyeyi açın duşakabinde, bacaklarınızı tutun, gerçekten çok faydasını görürsünüz.
T'as vu? Il dit doucement, mais c'est pas doucement.
Burada da arkadaşlar bu aletle dalga geçiyor. Gerçekten birazcık baş kısmında sıkıntı var bu aletin arkadaşlar.
Ouais, c'est vraiment.
O yüzden <laughs> dalga geçiyor birazcık Griezmann.
Là, j'accroche le mot.
Burada da normal yemek arkadaşlar. Öğle yemeği. Görüyorsunuz Steve Mandanda var, Pogba var. Burada da zaten Pogba ile yemek yiyor. Bu sene arkadaşlar dediğim gibi bu sene Dünya Kupası'ndaki şey.
On le joue, Antoine. Dans ma chambre, hein. Bon, même si maintenant, des fois, je suis très content parce que il y a un peu mais c'est je suis quand même
Pardon, Avrupa Kupası mı Dünya'mış, her neyse anladınız siz. Burada arkadaşlar odasında burada şeyle ilgili konuşuyor.
Regardez.
Marsilya'da maçları var yani bu videoları çekeceği zaman bunu çekerken.
Ouais, j'ai gagné le match,
Marsilya'daki maçta çok etkili olmalıyız. Taraftarımızı birleşmeliyiz. Biz bu yüzden ülkeyiz falan diyor.
contre la
Burada zaten formaları gösteriyor. Bu formaya baktıkça işte kendime güvenim artıyor diyor. Biz ülke olduğumuz için bu forma bizim için anlamlı falan diyor.
à Lille. Et ça, c'est le fanion, c'est le cadeau du coach quand on marque un but.
Arkadaşlar bu da galiba özel bir şey.
Il nous l'a offert.
Bir olaydan dolayı maça mı çıkmamışlar ne, o tarz bir şeymiş.
Et contre la aussi, on a Marseille,
Tam içeriğini öğrenemedim ama öyle özel bir olayı var o gösterdiği şeyin.
voilà, je vais montrer pour de la collation. Bah, tu mets des verres et
Burada arkadaşlar FM oynuyor. Futbol Manager oynuyor galiba. Evet, Futbol Manager oynuyor.
voilà, après, tu as la direction qui vient des études et
Şey diyor burada da, içeriğini ben size anlatayım. Marsilya'yı ve Lyon'u denedim diyor.
des championnats,
Marsilya'da diyor herhangi bir ekonomik sıkıntı yoktu ama Lyon'da çok ekonomik sıkıntı çektim diyor işte. Buradan oynuyor, ben menajerim falan diyor. Görmüş olduğunuz gibi.
C'est mon coach, c'était un vrai coach.
FM oynuyor. Topçular zaten çok oynuyor arkadaşlar. Hani o yüzden ben size söylüyorum, FIFA 17'nin kariyer modu alakasız yani. Hani Mbappe Lottin, benim oynayan arkadaşım var Can mesela Monaco.
Arsenal, j'ai fait
Monaco'da Mbappe Lottin var şu anda. Diyor ki mesela seneler önce bile FM'de 100 milyona falan alabiliyordun diyor.
j'ai
FIFA'da kaç alıyorsun belli zaten yani.
Je suis remplacé.
Eğer gerçekçi bir simülatör istiyorsanız gerçekten FM'yi öneririm.
J'ai gagné le championnat et Ligue des Champions.
On est pas mal.
Görmüş olduğunuz gibi.
Allez, je vais vous montrer comment ça va.
Evet. Zaman geldi antrenmana arkadaşlar.
C'est bon, allez aussi, hein, dans la chambre.
Griezmann geliyor. Bu arada bunun çekilmesi gerçekten güzel olmuş arkadaşlar. Bu tarz videolar sayesinde aslında insanlar birazcık daha futbolculara bağlanıyor yani. Çünkü ülkemizde gerçekten Türkiye'de arkadaşlar bu işler daha sıkı. Ya gittiğin zaman bile topçuları görmen çok zorken yabancı ülkelerde gerçekten kendileri tanışma imkanlarını falan daha çok veriyorlar.
Contre je vais sûrement faire ça.
Bakın buraya da getirmiş arkadaşlar o şeyi. Onun özel bir şeyi var da tam ne ben anlamadım.
Paul, il m'a joué.
Biliyorsunuz tabii ki Griezmann mükemmel bir NBA hayranı. Zaten Instagram'ına falan bakarsanız hep NBA ile ilgili şeyler paylaşıyor. Bir tane de basketbol topu var arkadaşlar orada.
T'as un thermo avec de l'eau chaude dedans.
Bundan bahsedeyim arkadaşlar. Bu kase şey diyor.
Et là, là.
Savaş zamanından kalma mı diyor.
Et on n'a pas eu
O tarz bir şey, yani savaşla ilgili özel bir kase. Ve içindeki de arkadaşlar özel bir tane karışımmış.
un verre dedans.
Kafe gibi diyor. Hani ama değişik bir kahve.
On met de l'eau chaude.
Biliyorsunuz hani kahve metabolizmayı açar arkadaşlar. Kilo vermek isteyenler falan varsa kahve içebilirsiniz bol bol. O da şey diyor, bu benim vücuduma iyi geliyor, enerji depolamamı sağlıyor diyor bu özel karışım sayesinde.
En fait, c'est comme le café, comme un thé.
Donc là, c'est le petit rituel d'avant.
Görmüş olduğunuz gibi zaten şeyden matarasından döküyor.
Ou avant l'entraînement, que ce soit le matin ou l'après, mais ouais, tout le temps avant l'entraînement, j'en bois. Comme ça, ça me réveille aussi. 30 prises de sang, ouais, 20 contrôles anti.
Griezmann'ın bacaklarında yine kas var abi. Müller'de falan filan hiç yok abi. Thomas Müller'in bacaklar var ya. Sıfır ya. Nasıl topa vuruyor bilmiyorum yani. Sırf kemik. Şimdi de arkadaşlar antrenman zamanı Antoine Griezmann. Varan mı? Sissoko galiba aynen. Griezmann adam be adam. Burada da arkadaşlar işte antrenmandan sonra bacakları rahatlatmak için ya da adaleleri rahatlatmak için mi
Voilà, une petite séance pour après, pour régler deux, trois détails.
practice yaptırıyor, antrenman yaptırıyor. Burada da arkadaşlar şey diyor. Bir espri yapıyor kendi dillerine göre de ben anlamadım o espriyi.
Faire des étirements, parce que je suis très raide.
Kendi dillerine göre Fransa'ya bir şey espri yapıyor.
Voilà, on va faire un peu bain chaud, bain froid et on va manger.
Ve yemek zamanı diyor.
Ok.
Ça te va?
On va tout à l'heure.
Tout à l'heure.
Griezmann baba be. İyi topçusun reis. Burada da arkadaşlar Pogba'nın odasına gidiyor.
On va la journée. On va passer un petit moment avec Paul. En plus, il y a le match, donc on va le regarder ensemble. Bonsoir.
Görmüş olduğunuz gibi. Bir de bana şey çok değişik geldi arkadaşlar.
Fabien, tu
Hani futbolculara göre odalar yapmışlar ve odalar mükemmel yani. Gerçekten mükemmel. Her futbolcuya göre var ve odalar müthiş.
Bon, voilà. J'espère que vous avez bien profité Un peu ma journée. Ça vous a plu?
Ben Pogba ile çok iyi arkadaşlar, biliyorsunuz arkadaşlar.
Un petit coucou et on se donne rendez-vous dimanche pour le match. Tchuss.
Pogba baba da maç izliyor.
Ah oui, hein. <laughs> C'est important.
Evet arkadaşlar, şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Sizlerin bana yardım edeceğiniz kısma, OGX Army'nin bombalayacak kısma. Arkadaşlar bana bunu bir takipçim attı. Bakın burada A Spor'da arkadaşlar. Podolski'nin fotoğrafı var. Yorumlara bakın, ogxz oynuyor falan filan. Yani hatırlıyor musunuz? Biz canlı yayında demiştim size Podolski'ye yazalım diye. Yani Podolski'ye biz 1800-2000 tane yorum attık. Gördü. Ya gördü yani, görmemesine imkan yok ve dönmedi arkadaşlar. Diyecek bir şey yok arkadaşlar. Kendisi bilir, dediğim gibi yapacak hiçbir şey yok. Adam futbolcu sonuçta, bir şey demeye de hakkımız yok ama 1800 yoruma rağmen en azından bir geri dönüş yapsaydı çok şekerpare olabilirdi arkadaşlar. Şimdi bugün sizlere yeni bir olaydan bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yeni olayımıza gelelim. Biliyorsunuz ki ben size söylemiştim. Fenerbahçe ve Beşiktaş'ta oynayan bir tane futbolcumuzu ayarladık. Ancak dedim ki hani tam yapmışken bir tane Galatasaray'dan ayarlayalım. Çok uğraştım. Galatasaray'ın kimseye ulaşamadım arkadaşlar. Ve Eren Derdiyok, yani kısacası Eren abinin arkadaşlar Instagram'da gerçekten çok takıldığını gördüm. Hani aktif olarak kullandığını bizzat takip edilen kısmında işte yaptığı yorumlar, beğenilere falan bakarak Eren abinin gerçekten de kullandığını gördüm arkadaşlar. Şimdi biz bugün arkadaşlar, siz bu videoyu izledikten sonra, ya bu videoda bunu 300 kişi bile yapsa Eren abi görür yani, öyle diyeyim size. 300 kişi arkadaşlar buna girsek, kişi başı 4 yorum atsak 1200 yorum yapar. Ve arkadaşlar yorum yapacağımız fotoğraf da Eren abinin bu son burumayla attığı fotoğraf arkadaşlar. Ben hemen bu videonun açıklama kısmına 3-4 tane text bırakacağım. Yani yazmamız gereken şeyi arkadaşlar. Oradan alıp direkt copy paste yapabilirsiniz. Her kişi diyeyim, her kişi 4'er 5'er kere yazsa ve beni etiketleyin arkadaşlar. Eğer beni etiketleyemiyorsanız et boşluk Oğuz Erdoğan şeklinde. Zaten ben bütün hepsini yorumlara yazacağım arkadaşlar, yazmanız gereken şeyi. Eğer Instagram kullanıyorsanız ve bana video konusunda yardımcı olmak istiyorsanız arkadaşlar, sizlerden tek ricam Eren abinin bu fotoğrafının altına herkes 3-4 tane yorum bıraktı, zaten burası patlayıp gider. Bana bu konuda yardımcı olursanız çok sevinirim. Ben şu ana kadar çok uğraştım futbolcu abilerimizi ayarlamak için. Bir kere de arkadaşlar sizlerle birlikte bir olaya imza atalım. Hepinize çok sağ olun izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi eğer hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi ve yeniseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın, öbürsü gün her gün video geliyor, haberiniz olsun arkadaşlar. Ve aşağıdaki yorumlardan da Eren abiyle benim videoma destek olursanız çok sevinirim. Hadi bakalım, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bombalamaya gidiyoruz Instagram'a ve hoşça kalın.
Yeah, we make them dance. And we make them lose their mind. Everything will be just fine.